Hobi kümesi. Gel bakayım. Kızlar ne yapıyorsunuz? Herifim adam da ya nasıl çıkar bak maşallah. Civcivler mi çoğaldı bu ne ötüyorlar? La Silu. La büyüttün civcivleri ha paçi. Aferin kız. Zilli. Büyüttün civcivleri ha. Suyu var mı? Var. Yem yok. Dur yem vereceğim fıstık. Yem yok. Elden hangi dolanıyorlar. Cenazemiz var mı? Yok. Oo. Tamamdır. Kızlar hava almak ister misiniz? He? Hadi görüşürüz. Video bu kadar. Mini mini miller. Şuna bak şuna bak, kara tavuk da çıktı ya. Yem veriyorum. Hadi görüşürüz.